Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Konuya geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecek, emin olun. Bu işe yeni başladım ama güzel başladığımı düşünüyorum. Yani yaklaşık bir altı ay oldu. Ama güzel bir akvaryum olduğunu düşünüyorum. Yani canlı bitki var. Yeni aldım onları gerçi ama berraklık konusunda ben söylemiyorum, siz görün. Yani görüyorsunuz, bunu nasıl sağlıyorum? Bunu dış motor, kedi kumu olsun vesaire olsun, malzemelerim olsun. Güzel bakıyorum yani. Günlük yarım saatime bir kere ilgileniyorum akvaryumla böyle. Ee, bu videoda şöyle yeni aldım. Hani bu Anubias bitkilerini göstereceğim size arkadaşlar. Bunları aldım yeni. Şu kök yirmi lira. Aynı şekilde yirmi lira. Bunlar önceden vardı zaten. yirmi liraya aldım bunları. İnternetten biraz araştırmıştım. Bunlar bayağı büyüyor yani. Bayağı bayağı büyüyor. Güzel bir görüntüsü oluyor. İki kök o yüzden yeterli yani. Yaklaşık bunlar büyüdü mü şu seviyelere falan çıkıyor yani, yaprakları dolduruyor. Şu da var zaten. Bunu da ikiye böleceğim. Bayağı dallandı budaklandı. Onları kırıp dal yani kök yapacağım. Yani fidan çıkaracağım yine. İki saksı yapıp onları da koyacağım. Şu plastik süsleri kaldıracağım artık. Bitkilerin büyüdüğümü rafiye de kaldıracağım. Zaten biliyorsunuz yavruluk yapıyorum ben. Güzel bir yavruluk sistemi var. Göstereyim size de onu. Böyle yavrularım için güzel, bol oksijenli bir akvaryum ayarladım. Küçük ama yavrular için yeterli. yüz tane falan yavrum var. Böyle yavru da çıkarıyorum. Saklama kabından böyle altına sıva filesiyle yaptım. Doğan yavrular alta düşüyor yavrular. Oradan topluyorum ama dün akşam rafyalarım arasından dört tane <laughs> yavru buldum yine. Dişlerden bir ya-, yavrulamış ama hangisi bilmiyorum. dört yavru bulabildim. İyice araştırdım. İyice akvaryumu inceledim, süzdüm. Ama sadece dört yavru bulabildim. Yani çok kılıç var. Çok, e, tet-, tetram var. Japon var. <laughs> Yani ne kadar balık yiyici varsa, yavru yiyici varsa hepsi var. O yüzden yemişlerdi. Olsun. Yani yaklaşık zaten yüzden fazla yavrum var. Şöyle yüz elli tane falan balığım var. Yani iki yüz iki yüz elli tane balığım var. Yeterli. Yeni aldığım çöpçüyü göstermek istiyorum eğer çıkarsa size. Şu. Şurada hemen. Yüzüyor ama çıkarsa gösteririm. Güzel bir kuyruğu var bu. Bu değil de onun, bu da bu çöpçüler de güzel ama o başka bir güzel.
Ee, öyle işte arkadaşlar. Akvaryum, e, balıklarım hep suyun yüzeyinde yüzüyordu mesela ön, birkaç gündür şurada. Onun nedeni e, dış filtremin girişini şu şekil yaptım. E, neden yüzüyorlar falan diye bir araştırayım dedim. Oksijensizliktenmiş. Yani bu oksijen az sağlıyor yani. Tamam az bir hafif dalgalanma oluyor ama yani balık sayısı çok. Böyle bir akvaryum için yeterli değilmiş. İnternetten araştırdım, baktım ondan yüzüyorlarmış. Hava motorum vardı fazladan bir tane. Onu taktım hemen akvaryuma, böyle havalandırdım. Yani balıklar hemen normal dipte yüzmeye tekrar başladılar. Şu an karınları aç, o yüzden yani yaklaştım hemen saldırıyorlar ama önceden hepsi yüzeydeydi yani. Oksijen almak için yüzeye çıkıyorlarmış. Yani ona dikkat edin arkadaşlar. Yani eğer dış motorunuz varsa su çıkışını bu şekil yapmayın. Ben yani gece uyurken ses çıkarıyor diye bu şekil yaptım ama suda oksijeni azaltmışız yanlışlıkla. üç dört gündür yani bir haftadır falan böyle çalışıyordu. O yüzden dış motoru bağladım. Gece yatarken dış motorun fişini çıkarıyorum. Sabah takıyorum tekrar. Yeterli oluyor. Yavrularım da bayağı büyüdüler yani. Bir on günlük yavrularım. Bir on beş gün sonra büyük akvaryuma atarım. Yani on beş gün sonra burada bir tek yerse Japon yeri yani o boydaki yavruları. Japon da akvaryum pet shop'a geri götüreceğim. Yani sarmadı beni Japonya. Bu akvaryuma yakışmıyor. Yani bu akvaryumda sırıttığını düşünüyorum şu balıkların içinde. O yüzden bunu götürüp artık yerine bir iki lepistes verirlerse verirler. Öyle işte arkadaşlar. Yani size deniz akvaryumundan bahsetmedim. Ee, deniz akvaryumlarını incelemeye başladım ben de YouTube'dan. Onları takip ediyorum. İlgi, ilgi sardım böyle. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Daha canlı duruyor. Onun ışıkları falan böyle mavi, yeşil, daha güzel bir ışıklandırma yapılıyor mercanlar için. Çok hoşuma gitti. O yüzden bu akvaryumu değiştireceğim. Camcı arkadaşım var bir tane, ona sipariş verdim. Bana şu masanın üstüne göre, tam masanın üzerine göre yani uzunluğu şuradan şuraya, genişliği de aynı masa üzerine göre bir akvaryum yapacak camdan. Köşelerini falan yapacak böyle. Yani ona sadece bana silikon al dedi. Akvaryum silikon alacağım. Bana öyle güzel bir akvaryum yapacak. İnternetten ne kadar mal oluyor diye baktım. Böyle uygun orta düzeyde maliyeti, balık hariç motorlar falan. Onunki de biraz farklı böyle hani motoruydu falandı filanıdı. Sump sistemli düşünüyorum.
Ee, ne kadar diyeyim şöyle arkadaşlar. Yani iki bin liraya falan mal, mal oluyor yani, böyle güzel bir şey yapayım yani. Çok pahalı değil de ortalama bir şey yapayım dediğinizde iki bin liraya mal olur. Zaten benim dediğim akvaryum yaklaşık üç yüz litre olacak. üç yüz litrelik bir akvaryum olacak. Yeterli bence. Yani çok aşırı maliyetli, maliyete çıktınız mı yani elli bin yüz bin liralık bir de malzemeler var. Baktım, inceledim bayağı. Motorunu zaten AliExpress'ten sipariş vereceğim. Daha uyguna geliyor çünkü yani Türkiye'deki fiyatıyla yarı yarıya. Bir tek balık fiyatlarına bakmadım. Onda pet shopçularda falan il, burada yok ama küçük ilçede oturuyorum ben. İl merkezinde falan bulacağımı düşünüyorum balıkları zaten. Çok güzel balıklar var böyle palyaço, mürem falan filan bir sürü çeşit var. Güzel bir sistem yapacağım buraya. Yani inşallah bir dahaki videom, ee, bir dahaki demeyeyim de yani birkaç ay sonraki videom deniz akvaryumumu anlatırken olur inşallah, kısmet olursa. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yani bu hobiye başladım. Güzel sistemler yapacağım. Bu akvaryumu sadece Lepistes akvaryumu yapacağım. İçine diğer türleri alıp artık ya birine hediye edeceğim ya bir arkadaşa vereceğim. Bilmiyorum. Ama sadece Lepistes yapacağım. Çünkü yavrularım hep yiyorlar. Bitkili Lepistes akvaryum olacak bu. Bu yavruluğu iptal edeceğim yani kullanmayacağım ileride. Diğer türlere artık bir şekilde bakacağız. Yani iki akvaryum kullanmayı düşünüyorum. Biri bu. Bir deniz akvaryum olacak bunun üzerine. Bunu da başka bir köşeye koyacağım odada. Bu küçük hakkında bir fikrim yok yani. Yavruluk olarak kullanır mıyım, kullanmaz mıyım? Ya da bu büyük akvaryumun sump sistemini bunu mu yaparım? Tam masanın üstüne göre aslında. Yani genişliği bu boyda olacak. Şuradan şurası olacak. Bunu bir köşeye monte edip sump sistemimi yaparım. Bir şey yapacağım bundan. Yaparken videosunu çeker paylaşırım sizinle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Videolarım gelecek. Yorum yaparsanız sevinirim böyle. İyi kötü hiç fark etmez yani. Maksat muhabbet olsun. Hoşça kalın.